Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere harika tuzlu kurabiye tarifim var. Bu sefer bir farklı malzeme ekledim. Öncelikle yüz yirmi beş gram oda ısısına gelmiş tereyağını, bir yumurtayı, yarım çay bardağı sıvı yağını, bir çay kaşığı, e, tepeleme tuzu, hatta bir buçuk çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Bir iki yemek kaşığı Hindistan cevizini, bir yemek kaşığı sirke, elma sirkesi kullandım, üzüm sirkesi de olur. Ve, ve, e, ve bir yemek kaşığı da, e, toz şeker ekledim. Pudra şekeri de eklenebilir, e, toz şeker yerine. Bir yemek kaşığı susam, yarım paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı da çörek otu ekledim. Malzeme, e, listesini hemen info box kısmına da ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Ve ya-, yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. E, üç dört su bardağı kadar un alacaktır. E, tereyağınız mutlaka oda ısısında olsun. Benimki biraz erimişti ama böyle od-, oda ısısında yumuşak bir tereyağı olursa un miktarını çok daha iyi ayarlarsınız. Eğer ilk defa kurabiye yapıyorsanız, ilk, ilk defa mutfağa giriyorsanız, e, sizi yanıltmaz, e, kolay bir şekilde, e, kurabiyenizi yapabilirsiniz. Bu sefer farklı olarak Hindistan cevizi ekledim. Yerken, e, çok güzel bir lezzet veriyor. E, denemenizi tavsiye ederim bu şekilde. Misket şeklinde, e, yuvarlak, e, şekil verdim. Daha farklı şekiller ile de yapabilirsiniz bu kurabiyeyi. Uzun çubuklar halinde de yapabilirsiniz. Veya istediğiniz herhangi bir, e, tuzlu kurabiye şeklini verebilirsiniz. E, ben kurabiye yaptığım zaman tepsiyi kesinlikle yağlamıyorum. Gerek duymuyorum. Yağlı kağıt da sermiyorum. E, zaten yağlı olduğu için hiçbir zaman hiçbir şekilde yapışma vesaire olmuyor. Bu şekilde yağlamadan dizebilirsiniz. Bütün hepsini dizdikten sonra yumurta sarısı sürüyorum üzerlerine. Ee, ben iki yumurta akı, e, içerisine koymuştum. Bir yumurta sarısını üzerine ayırmıştım. Ee, şimdi belirteyim. Ee, info box kısmına malzeme listesinde orada da belirteceğim. Yumurta sarısına ben pekmez katıyorum. Daha güzel kızarsın ve lezzetli olsun diye. Sizler de bir miktar, e, yaklaşık bir iki çay kaşığı kadar pekmez ekleyip o şekilde, e, sürebilirsiniz yumurta sarılarını. yüz seksen derecede ısınmış fırına sürdüm. Güzelce kızarana kadar kurabiyelerimi pişirdim. Bu kurabiyeleri, e, buzluğa da kaldırabilirsiniz. Hava almaz, e, koku geçirmez bir, e, tapıra veya buzdolabı paketine. O şekilde de saklayabilirsiniz. Şimdiden yapıp yiyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.